Dostlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Çek Cumhuriyeti'ndeki size street workout parklarını göstereceğim. Orada böyle ufak bir antrenman yapacağız bugün. Bugün oturduğum şehir, şehir demeyelim yani, ben kasabada yaşıyorum burada. E, oturduğum kasabada bir, siz söyleyin, e, street workout parkına gidiyoruz. E, çok büyük bir park değil, normal. Orada ufak bir idman atacağız. Evet dostlar, şimdi parka geldik. Yolda biraz daha video çekecektim ama ee, şey oldu. Arkadaşım geldi. Arabayla dedi seni atayım dedim. Tamam la at dedim hadi. Ondan sonra hemen geldik zaten. Çok büyük bir park değil. Bizim kasabanın nüfusu e, iki bin falan, hani onu da söyleyeyim size. Çok büyük bir park beklemeyin. Ama bir dahaki videoda daha büyük bir parka gideceğiz. Orada e, daha hoş bir video çekeceğiz sizinle, haberiniz olsun.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh.
You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you
Evet arkadaşlar. Onun harici size biraz ne yaptığımdan bahsedeyim. Spor olarak bu ara. Bilmeyenler vardır. Ee, bodybuilding'den değiştirdim sistemi. Yani bodybuilding yapmıyorum şu an. Ee, ana olarak boksa geçtim. Ana spor olarak boks yapıyorum. Arada da fitness ile güçlendirmeler yapıyorum. Gayet sıkı gidiyor, hoş gidiyor. Arada da böyle geliyorum, street workout atıyorum. Ama zor oluyor tabii. Şu an zaten havalar da soğumaya başlıyor yavaştan. O zaman çok gelemeyeceğim yani street workout'a. Ama iyi gidiyor diyelim.
try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your
Arkadaşlar ortam da güzel burada. Bakın. Şurada bir stadyum var ufak. Çocuklar orada antrenman yapıyor. Futbol antrenmanı. Diğer abim de idman atıyor. Güzel vücudu varmış abimin. Maşallah maşallah abim. Onun harici. Bakın. Manzaramız da güzel. Nefes nefeseyim, konuşamıyorum. Her yer yeşillik. Kasaba olduğu için. Yeşillik, tarla. Hoş yani. Daha ne olsun.
Size daha akrobasi hareketleri yapardım da maalesef eldivenlerimi unutmuşum. Nasırlar patlıyor böyle olunca. Sonra bir iki hafta yara oluyor, antrenman yapamıyorum. O yüzden bir dahakine beyler. Beyler bayanlar, bir dahakine. Evet dostlar. Ağırlık idmanı mı diyelim artık. Vücut ağırlığıyla yaptığımız idman bitti. Biraz dinleneceğim. Sonra ip atlayacağım. Biraz kardiyo yapalım. Malum artık boks ağırlıklı çalıştığımız için e, kardiyo önemli. Biraz ip atlayacağım. Biraz da koşu yaparım herhalde. Azıcık da olsa. Ciğerleri de çalıştıralım. E, buradan sonra da mesaiye gideceğim ha. Yani yoğun bir gün aslında bugün. Mesaiden önce idman, sonra mesai. Mesaide de zaten idman atmış kadar oluyoruz.
Arkadaşlar an itibariyle on on yedi saat. Sıcaklık arttı. Bugün otuz derece üstü. Çekya'da nadir sıcak olur. Ee, antrenman da zorlaştı. Şapkamı da almadım. Şapkamı da almadığım için zorluyor beni şu an. Ama sıkıntı yok yani. Şimdi ipimizi atladık on beş dakika. on beş dakika sonra biraz dinleneyim dedim. Sonra bu sahayı bir koşacağım. Sahayı turlayacağız. Ta nasıl çekeceğim ben şimdi sahayı turlarken? Koşarken çekersem görüntü bozulacak. Sadece kamerayı koyarsam da görün, hani görüntü gözükmeyecek. Yine kaybolacağım çünkü. Etrafında döneceğiz ya. Bilmiyorum, düşüneceğim şimdi. Abim orada plank yapıyor. Helal sana be dayım. Helal sana be. Yapıyorsun bu işi. Bekle bekle, aferin. Şimdi yapacağım hareket çok önemli. Kimse yapamıyor bu hareketi bu civarda. Çok özel crossfit hareketidir ha, unutma. Sizin için yapacağım. Güneş de gözüme vuruyor bak.